Bugün sizlerle birlikte yeni bir video, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ne yapacağız bilmiyorum. Kırılmaz duvarın yapımı yani şimdi size kanal göstereceğim. Şimdi bir tane kanalda 20 abone olursa direkt kırılmaz duvarı vereceğim. Size nasıl yapıldığını. Şimdi hemen göstereyim. Bu arada birisi davet attı bana, hemen kabul edelim. Şimdi hemen ona <laughs> lan ikide bir atıyor ya. Ben bıktım. Şimdi bekleyin. Hem Allah. <laughs> Ya gıcık mı bu? Videodayken de böyle mi yapılır? Ha bu arada şimdi ilk bug'ımızı gösterelim. Bug'dan sonra kırılmaz duvar nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bug'ımız şöyle olacak. Şimdi bir yerde Poco var. O Poco'yu göreceğiz. Şimdi hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi burada gördüğünüz gibi Poco var. Gördüğünüz gibi şarkı söylüyor. Şimdi biz Poco seçtiğimizde de o Poco olmayacak. Görün. Havze gördüğünüz gibi buraya koyarsak gördüğünüz gibi renk değişiyor. Şurayı da keşke Colt kırabilse. Gördüğünüz gibi yeni nesil çalımız HG. Gördüğünüz gibi burada internetin hatası. İnternet donduruyor ya. İnternetin düzeldiğinde gelirim ben. Kapattığım anda internet geliyor. Bu ne arkadaş? Bekle bekle. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Muhammed Salih de video çekiyor. Onun kanalını birazdan tanıtacağım. Gördüğünüz gibi vuruyoruz ama farklı bir çalı geliyor. Bunda da aynı. Bununkini kırsak şunun aynı oluyor. Gördüğünüz gibi Poco'muz burada. Şimdi hemen ben Poco seçeceğim. Geleceğim. Ha bu arada havada kalma bug'ımız olmaz mı? Hava olmadı. Şimdi hemen Poco seçip göstereyim. Arkadaşlar şimdi Poco seçtim. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi Poco amcamız maalesef şarkıda yok. Şu anda biz söylüyoruz. Yaşasın ırkımız. Şarkımız nasıl? Uy. Uy. Bug'ımız nasıl?
Gibi havada böyle aksar bu. Bakın Poco geri gelecek mi? Hemen bakıyoruz. Poco'muz geri gelmedi. VS gel diyor. İşte baba. Gel gel. Gel gel. Hı. Çaldı pusacağım. Şurada pusacağım. Adam beni orada sanacak. Ben ne yaparım? Yani böyle devam ediyoruz. Ölümsüzlük hilesi. Aha ben aldım. Şimdi havada kalacağız arkadaşlar. 4 Ve havada kaldık. Şimdi kanalları tanıtayım. Ah, bekleyin arkadaşlar. Kırılmaz duvarı tanıtayım. Öyle kanalları tanıtacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi söz verdiğim gibi kırılmaz duvarımız burada. Gördüğünüz gibi 90 çalısı da burada. Star Park'ın şeyleri burada. Oturuş kabinleri burada. Sprout'un çalısı burada. Daha ne istiyorsunuz onu bile bilmiyorum. Sprout'un diğer çalısı da burada. Onu da unutmayayım dedik. Evet arkadaşlar, şimdi bunun gelmesi için fazla bir like, bana 50 like ve 50 abone olursam bunu vereceğim. Şimdi bir tane kanalı ve diğer kanalı, bir tane başka bir kanalı tanıtacağım. O zaman göstereceğim size. Bekleyin, hemen kaldıralım şunları. Ha bir de kaydedebiliyoruz. Bunu da unutmayalım. Şimdi hemen kanallarımızı gösterelim. Evet arkadaşlar, buraya Muhammed Salih Brawl Stars yazarsanız direkt çıkacaktır. Bu kanal 20 abone olduğunda vereceğim. Diğer kanalı göstereyim.
Haydut yazıp burası da 5 abone sonra olursa vereceğim size. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu arada diğer kanalımızı gösterelim. Buraya Çılgın Brawler yazarsanız burayı da 130 abone yapacaksınız. Tamam mı? Şimdi hemen bir vs atar mıyız bilmiyorum. Hadi gel. Hadi gel vs'mizi atalım belki. Piper. Arkadaşlar bu bana troll mu yaptı? Bana troll mu yaptı? O hareket. Şimdi bu buraya geliyor değil mi? Alt beni. Bak hangi çalıya gittiğini gördüm. Rahatım. Lan. Lan. Benim internetim kötü. Hadi yenilmeyelim bakın. Son vuruş. Son vuruş. Ben kaçar. Aga bak benim o internetim var ya. Bakayım ben internetimi yükselteyim. Arkadaşlar oyunu bozdum tamamen. İnternetimi de düzelttim ha. Şimdi havada kalma bakıp Piper. Arkadaşlar video bu kadar. See you.